1869 yılında hizmete giren hastane 4000 hasta kapasiteliydi. Burada tedavi gören 50.000 hastanın yarısından çoğu hayatını kaybetti. Burada görmüş olduğunuz bölüm ise hastanenin morgu. 1995 yılında kapatılan hastane korku filmlerini aratmayacak görüntülere sahipti. Ryugyong Otel, Kuzey Kore'nin çılgınlığının ispatı niteliğinde. Otel inşaatı ülke büyük bir kıtlıkla boğuşurken başladı. Otel 16 yıldır terk edilmiş durumda. Sadece cam kaplaması 150 milyon dolar değerinde olan inşaatın 2008 yılında tekrar başlandı. Ülkeye gidenlerin söylediklerine göre yapı dışarıdan tamamlanmış gibi görünüyor fakat içerisi hala tamamlanmamış. Pripyat nüfusu 50 binin üzerinde olan bir şehirdi. 1986 yılındaki Çernobil nükleer felaketinden sonra tamamen terk edildi. Yaklaşık 1000 yıl sonra tekrar yaşanabilecek radyasyon düzeyinde olan şehir şu an kıyamet filmlerini andırıyor ve burada artık doğanın kanunları geçerli. Dünyanın en büyük ikinci insan yapımı çukuru olan Mönri, Sovyetler Birliği'nin elmas talebini karşılamak amacıyla Stalin tarafından inşa ettirildi. Çukur derinleştikçe kazmak daha da zorlaştığı için maden terk edildi. Katrina kasırgasının yerle bir ettiği eğlence merkezi felaketten beri terk edilmiş durumda. Bazı şirketlerin parkı tekrar inşa etmek için girişimlerde bulunduğu biliniyor fakat o tarihe kadar park korku filmlerinin vazgeçilmez mekanları arasında kalacak. Amerika Birleşik Devletleri askeri personeline satılmak üzere 1978 yılında inşaatı başlayan evler kaynak yetersizliği sebebiyle 1980 yılında terk edildi. Canfranc tren istasyonu İspanya ile Fransa arasındaki uluslararası demiryolu istasyonlarından birisiydi. 1970 yılında meydana gelen bir kaza sonucu güzergah üzerindeki köprülerden birisi yıkıldı ve tren seferleri sona erdirildi. O tarihten itibaren tren istasyonu terk edilmiş durumda. Fuji Dağı eteklerine inşa edilen bu tema parkı 1997 yılında hizmete girdi. Japon hükümetinin mali desteklerine rağmen park 2007 yılında terk edildi.